Merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz kanalına hoş geldiniz. Binance BENQI'yı listeleyecek. Kısaltılmış ismi ise Q I olarak geçiyor. Ne zaman listeleyecek? on beş Kasım'da saat sekiz gözüküyor. Fakat bizim saat dilimine göre saat on birde listeleyecek. BENQI nedir? Kısaca diğerlerinden biraz daha farklı. Staking yaparak ödüller kazanmaya olanak sağlar ve aynı zamanda likidi de sağlar. Yani borç alabilirsiniz bu platformdan. BenQi'ye şöyle bir profiline göz atalım. beş yüz yirmi birinci sırada şu anda yer alıyor piyasa değeri bakımından. Şu anda dolaşan arzı üç yüz yirmi beş milyondur. Toplam ve maksimum ulaşacağı arz ise yedi milyar iki yüz milyondur. Şu anda sadece yüzde beşi dolaşım payında olarak gözüküyor. AVAX platformunda yer almaktadır. Gün içerisinde haber duyulduktan sonra yüzde kırklık bir yükseliş gözüküyor. Fakat ben TradingView kaynaklı bakıyorum. Gün içerisinde yüzde altmışlık bir volatilite mevcuttur BENQI için. Şu anda nerelerde listeleniyor ona bakalım. Hangi piyasalarda zaten vardı? KuCoin, Gate nokta i o, Pangolin, M E X C, Hotbit gibi platformda yer alırken artık kendisi Binance'da da yer bulacaktır. İzleme listesinde sadece yirmi bin kişi var. Twitter hesabına baktığımızda sadece otuz yedi bin kişi var. Sıralama olarak ilk beş yüzde bile girmiyorken Binance BenQi'yi listelemeyi tercih etti. Saat tam olarak on bire gelmişken birazcık hareket yaşanabilir burada. Ona ilerleyen zamanlarda bakarız. Şu an BenQi'nin sitesine girelim. Burası değerli arkadaşlar borç alma bölümü. Yani buraya önce bir para yatırıyoruz. Atıyorum yüz birim para yatırdık. yüzde yetmişini borç olarak buradan çekebiliriz. Yani sıfır parayla tabii ki borç vermeyecek bize. Belirli bir teminat ücreti istiyor. Diyelim ki borç almayacaksınız, sadece para yatıracaksınız. Bu durumda yıllık faiz bazındaki geliriniz bunlar olacaktır. Yıllık faizde yüzde yedi ve dağıtım payındaki yüzdesel olarak beş buçuğa yakın AVAX için. U S D Coin diyelim. Oranlar biraz daha değişiyor. D A I diyelim biraz daha değişiyor. Hepsinde şu anda farklı farklı oranlarda bir para yatırma ve stake etme olanağı sağlıyor. Genel olarak bakalım şu anda toplam borç ve toplam arz. Az önce bahsetmiştik faizden şu şekilde yüzde yedi nokta sıfır altı artı beş kırk iki, yani bunun toplamı aslında on iki kırk sekiz yüzdesel olarak. Şu anda burada altı yüz elli bir milyon dolarlık AVAX Yıllık yüzde on iki faize konmuş bir şekilde beklemektedir. Bu faiz birimi size stake mantığında düşünün. AVAX olarak geri dönecek, para olarak geri dönmeyecek. AVAX olarak da toplam beş yüz yirmi beş milyon dolarlık bir borç alınmış durumda bu sistemden ve diğer tarafları da görebiliyorsunuz bu şekilde. Özetle stake etme ve aynı zamanda borç alma yapısına sahip bir sistem oluşturulmuş durumdadır. Sitenin Türkçe dil desteği de mevcuttur. Ödüllere baktığımızda Pangolin tokenlarını kullanarak, Pangolin token yatırarak ödül kazanın diyor. Buradaki yıllık faiz miktarı yüzde yüz doksan, bu sürekli anlık olarak değişmektedir. Aylık yaklaşık yüzde on beşe denk gelmektedir. Yani yüz birim para yatırdığınızı düşünelim. Ay sonunda yüz on beş birim paranız olmuş oluyor. on beş birim geliyor yan taraftan. Şu anda gördüğünüz gibi yüz seksen dokuza düştü. Şimdi sistem hem stake ettiği hem de borç verdiği için paraya ihtiyaç duydukça bu oran yükselecektir. Havuzda ne kadar çok para varsa bu oran düşecektir. Çünkü artık ihtiyacı yok daha fazla paraya. Evet değerli arkadaşlar, BENQI özetle bu şekildedir. Fiyatlanmasına baktığımda daha öncekilere göre biraz daha düşüş görüyorum. Binance'tan da saat on birde zaten son dakika bildirisi geldi. Launch Pool'da Q I dağıtılmaya başladı. Yani en az otuz günlük stake sonrası Q I Binance'da ortaya çıkmış olacak. Launch Pool'da arkadaşlar stake etmeniz gerekiyor. Hangilerine izin vermiş? B N B, AVAX ve Binance Dolar. Bu tabii ki de AVAX'a yarayacaktır ve B N B'ye yarayacaktır. Binance genelde listelerken artık bu tercihi yapıyor. Yani B N B ile mutlaka stake ettiriyor. Yanında artık hangi ortak projesi varsa onunla birlikte stake ettiriyor. on altı Kasım'dan on beş Aralık'a kadar sürecek olan bir stake süresi var. Ardından Q I'yi da normal listelemede görüyor olacağız. Tıpkı son zamanlarda Porto ve City'de olduğu gibi. Evet değerli arkadaşlar, Q I özetle kullanılabilirliği olan bir token'dır. Zamanla bir değere kavuşacaktır. Daha açılmamış bir sürü arzı mevcut. Ve bir dengeye oturduktan sonra gerçek fiyatlaması artık şu anki bulunduğu yerler yirmi iki sent mi kalır yoksa yirmi iki dolar mı kalır onu bilemeyiz. Fakat şöyle bir durum var. Ancak Bitcoin düştüğünde Q I'de düşüşe geçer. Bu ayrımı şundan dolayı yaptım. Fiyatlaması çok çok yüksek olan ve sadece spekülasyonunda kalan coinler her zaman düşmeye mahkum olabilirken bu tip projeli coinler sadece Bitcoin ve genel olarak kripto paralar düştüğünde düşüşe geçerler.
Ben şu anda Q I almak istiyorum ama stake'te etmek istemiyorum diyen varsa diğer marketlerden alabilirler. Şu anki bakmış olduğum grafik zaten KuCoin'in, KuCoin borsasının grafiğidir. Onun yanında Gate nokta i o da var, Pangolin de var, M E X C de var. Dileyenler buralardan da değerlendirebilir. Şu anda R S I'ye baktığımda biraz şişkinlik varmış gibi gözükse de grafikte aslında çok az bir fazla alım bölgesine giriş yaptı. Henüz şişkinliği var diyemeyiz. Olaya biraz orta vadeli bakacak olursanız dediğim gibi sosyal medyası henüz çok daha küçük. Binance sayesinde büyük bir şekilde bir yankı yapacağına ben inanıyorum. Q I takipçi topladıkça, yani daha doğrusu topluluk topladıkça diyeyim, yatırım yapan sıralama olarak iyice yükselmeye başlayacaktır. Şu anda beş yüzüncü sırada olan bir coin projesi olan ve token'ın değeri arttıkça yeni yeni projelere daha çok imza atacağını ben düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde ilk iki yüz ellide veya ilk yüzde kendisini görebilecek miyiz? Evet değerli arkadaşlar, Q I ile ilgili anlatacaklarım bugün bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.